Hepinize merhaba. Yılın ilk programını Cuma günü yapmıştık ve yılın ilk haftasına başlıyoruz. Güzel, her şeyden önemlisi sağlıklı bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Süper Lig'de bir hafta daha kapanıyor. Beşiktaş'ın Kayserispor karşısında elde ettiği iki sıfırlık galibiyetle liderlik koltuğuna oturduğunu, Galatasaray'ın puan kaybettiğini, Alanyaspor'un önemli bir maçtan puanla ayrıldığını, Başakşehir maçından puanla ayrıldığını ve son sezonu, yani geride bıraktığımız sezonu, bir önceki sezonu liderlik koltuğunda tamamlayan Başakşehir'in de kan kaybetmeye devam ettiğini, ivme kaybettiğini söyleyebiliriz ki bence Başakşehir takımında pek çok oyuncu da e, takımdan ayrılmak istiyor. Bu başlı başına bir sorun ve Ocak'ta büyük problemleri çözmekle e, zorunlu hale gelecek, büyük problemleri çözmekle uğraşacak Başakşehir yönetimi, daha doğru bir ifadeyle. E, şimdi karma karışık bir lig. E, harcama limitleri açıklandı. En yüksek limit yine Galatasaray'da ama Galatasaray yine satarak oyuncu almak durumunda ki keza Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta da öyle. Beşiktaş'ta da yüzde on üç nokta beşlik bir e, oranda artış gözükse bile Beşiktaş'ta satmak zorunda. Beşiktaş dün e, kazanmayı hak eden taraftı. Penaltı pozisyonları tartışılabilir. Hakemin özellikle Fırat Aydınus'un e, birebir mücadelelerdeki inisiyatif hakkını kullanma biçimi de bence tartışılır ama Kayserispor bir şey oynayamadı. Kayserispor önemli bir camia ve Kayseri kentini temsil ediyor. Süper Lig'e ait bir camia ama Kayserispor adına ortaya konulan futbol buysa gerçekten üzücü. Çünkü ligin de seviyesini düşürüyor. Yani birinci bölgeden çıkamadılar. Doğru düzgün gün pas yapamadılar. Pas trafiğinde çok ciddi problemler yaşadılar. Aldıkları her topu rakibe, yani Beşiktaş'ta oyunculara e, verdiler. Dolayısıyla bu oyunda Kayserispor'un bir yere, bir yerlere gelmesi ve ligde kalması mümkün gözükmüyor. Gerçekten çok ama çok kötü, standardın epey altında bir oyun anlayışıyla sahadaydı Kayserispor. E, Kayserisporları üzdü ve beklenildiği gibi de Kayserispor'da teknik direktör Samet Aybaba ile yollar ayrıldı. Aksi de beklenmiyordu. Şimdi Beşiktaş liderlik koltuğuna oturdu. Bundan sonraki maçlarda ki zor olacak maçlar, büyük bir özgüvenle sahaya çıkacak ama hiç kuşku yok ki bu ligde yirmi beş hafta, bu haftayı da bitti kabul edersek yirmi dört haftada daha köprünün altından çok sular akar ve her takım, inanın her takım puan kaybedecektir. Sürpriz puan kayıpları yine her hafta ortaya çıkacaktır. Ben böyle düşünüyorum. Transfer dönemine girmiş bulunuyoruz. Bu gece yarısından itibaren resmi transfer dönemi başlıyor. Bakalım takımlar hangi hamleleri yapacaklar. Beşiktaş bir forvet alacak mı? Net forvet olarak tan- tanımladığımız bir oyuncuyu. Örneğin Mandzukic olabilir ama altı aydır neredeyse futbol oynamıyor Mandzukic. Boşta biliyorsunuz. Tabii ücret standardını dört milyon eurolarda tutamaz artık. Daha aşağıya çekecek ve Beşiktaş e, istisnai bir e, ödeme yapabilir mi maaş ödemesi Mandzukic için? Olabilir. E, ama diğer taraftan bir başka Hırvat forvet Kalinic de Hellas Verona'ya transfer olmuştu. Beşiktaş ısrarla istemiş olmasına rağmen Atletico ile Beşiktaş bir türlü anlaşma sağlayamamış ve Atletico yönetimi Hellas Verona'dan parasını tam olarak gününde alacağını düşünerek e, onu zorlamışlardı Nikola Kalinic'i Verona'ya gitmeye ama orada mutlu olmadığı kanaatindeyim. iki yıl daha sözleşmesi var. Beşiktaş Adem Ljajic'i oraya vererek bir takas formülü üretebilir mi? Bu takasta karlı olabilir mi? Çünkü Beşiktaş Torino'ya Adem Ljajic için altı milyon euronun üstünde bir para ödedi. Üstelik bir de e, kiralama bedeli vardı. Bütün bunlar da düşünülecek. Oyuncuların aldığı paralar hesaba katılacak ki Kalinic orada çok yüksek para almıyor ama Adem Ljajic iki nokta beş milyon euro kazanıyor ki İtalya macerası çok başarılı olduğu için Torino'daki performansı, o yüzden İtalyan kulüpleri onun üzerinde duruyorlar. Eğer Beşiktaş e, bu zor geçecek müzakereyi başarıyla tamamlarsa büyük bir iş yapmış olur. Yani Kalinic alıp Hellas Verona'ya da Adem Ljajic'i satarsa gerçekten tam bir satış işlemi gerçekleştirmiş olur ve gerçekten bence başarılı olur Beşiktaş adına. E, Galatasaray'da Seri transferinin mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bugün İngiliz basında net bir biçimde yazdı. E, Fulham onu kiralık vermeye bakıyor, hem de sıcak bakıyor hem de e, bedelsiz olarak kiralık vermeye sıcak bakıyor. Sezon sonu itibariyle Seri gelebilir. E, sezon sonuna kadar kiralık olarak Galatasaray'a Ocak ayında Seri gelebilir. Yani yarından itibaren Seri ile ilgili resmi bir gelişme olması muhtemeldir. Şimdi Galatasaray'ın tabii istediği e, oyuncular var ama e, Falcao'nun e, sakatlığının sürekli nüksediyor olması, e, Falcao'nun e, olabilecek bir transfer gelişmesinin de içinde olmayacağını gösteriyor bize. Nitekim şu ana kadar söylemiştik sizlere, Falcao ile ilgili herhangi bir transfer teklifi gelmedi Galatasaray'a ya da Falcao'nun kendisine. O da gitmek istemiyor zaten ama e, olası bir transfer teklifi olabilirdi devre arasında. Fakat sakatlıklarının nüksediyor olması ki Konyaspor maçı kadrosuna dahil edilmedi, bu olasılığı da ortadan kaldırıyor. O zaman Mbaye Diagne satılabilir mi? Hep söylüyorum, daha önceki videolarımda da söyledim. Bence Falcao'ya oranla satılma olasılığı daha yüksek bir futbolcu. Herkes Falcao gider, yerine bir forvet gelir derken Mbaye Diagne gider, yerine bir başka forvet gelebilir Galatasaray'da. Benim fikrim o yönde. Zaten daha önceki videolarımda söylemiştim sizlere. Bazı menajerler ona Arap Yarımadası'ndan teklif getirdi. Yıllık beş milyon euro maaştı ama Galatasaray istediği ücreti bulamadı. Tabii Galatasaray'ın da istediği ücreti bulması durumunda ki onun ben Katar ya da Arabistan'a gidebileceği kanaatindeyim. Bu transfer olabilir. Karşında da Ahmet Musa ya da işte Fatih Hoca'nın belirlediği bir forveti Galatasaray kadrosuna katabilir. Çünkü acil olarak Galatasaray'ın Antalyaspor maçında net bir biçimde gördük. Oyunu değiştirebilecek yaratıcı bir oyuncuya ihtiyacı var. Hem önde hem de forvet arkasında. Yani e, top merkezli oyunda e, beyin olarak sahaya sürdüğünüz futbolcuya, sağlam bir futbolcuya, yaratıcı bir futbolcuya ihtiyaç var. Bunun Belhanda olmadığı aşikar ki bu dönemde Galatasaray yönetimi çok iyi bir çalışma yapıp ne yapıp edip Belhanda'yı satarsa da büyük bir iş yapmış olur. Mayıs'taki seçim öncesi bence puan da toplarlar. Çünkü sezon sonunda sözleşmesi bitiyor ve serbest olarak gidecek. Ben Belhanda'ya yeni bir sözleşme vereceği kanaatinde değilim Galatasaray'da Mustafa Cengiz yönetiminin. Şimdi Henry Onyekuru ve Etebo ile ilgili bir gelişme var mı? İki, her ikisinin de menajeri William D'avila bugün konuştum. Herhangi bir gelişme olmadığını söyledi. Etebo'nun gitmesi muhtemel. Bence Seri geliyorsa Etebo'nun gidişiyle ilgili şartları oluşturdu Galatasaray. William D'avila belki bunu söylemek istemiyor ama Henry Onyekuru da Galatasaray'a gelmek istiyor. Bastırıyor Monaco yönetimine. Bakalım bu konuda anlaşma sağlanabilecek mi? Ben bugün itibariyle olmasa bile önümüzdeki günlerde Henry Onyekuru'nun Galatasaray'a transferi, Etebo'nun da Galatasaray'dan çıkışı ile ilgili, yani kiralık sözleşmesinin feshedilmesiyle ilgili somut gelişmeler yaşanacağı kanaatindeyim. Fatih Hoca'nın beğendiği bir oyuncu var. Çok daha önce yayınladığım videolarda bahsetmiştim ki kendisiyle de Radyospor'da yaptığım programlarda canlı yayında röportaj yapmıştık. Kim bu oyuncu? Alassane Ndao. Karagümrük formasını giyiyor ve çok başarılı. Geçen sene yarım dönem, yani Ocak ayından itibaren oynamaya başladı ve takımının şampiyonluğunda belirleyici oldu. Bu dönemde attığı goller ve verdiği gol paslarıyla E, gerçekten dikkati çekiyor. Galatasaray'da izleme komitesinin tam not verdiği bir oyuncu ve Fatih Hoca da onu transfer etmek istiyor. Böyle kanat oyuncularının özellikle oyun bilgisi yüksek, pozisyon bilgisi yüksek, nereye koşu yapacağını, ne zaman duracağını, nerede pozisyon alacağını, topla ne kadar ilerleyeceğini, son vuruşta pas mı atacağını yoksa kaleyi mi düşüneceğini iyi veren, bu konuda da kararsızlık yaşamayan kanat oyuncularını seviyor. Üstelik bu oyuncu sol tarafta da oynayabiliyor, sağ kanatta da, forvet arkasında da. Fatih Hoca bunun transferini istiyor ama Karagümrük'te de pazarlıkçı bir başkan var, Süleyman Hurma. E, çok yüksek bir bedel istiyor. beş milyon euro istiyor. Bunu ne Fenerbahçe, ne Trabzonspor, ne de Galatasaray bence şu anda ödeyemez. Bence dememek gerekiyor. Nesnel bir biçimde kimse ödeyemez. Böyle bir transfer görüşmesi bile başlamaz beş milyon euro e, rakamıyla. Dolayısıyla Alassane Ndao'nun da fikri zaten e, Türkiye'de Karagümrük'ten sonra Avrupa'nın beş büyük ligi olarak adlandırılan lige gitmek ki Fransa ve e, özellikle de İspanya'dan onu isteyenler var, net bir biçimde biliyorum. Alassane da çok tutarlı bir çocuk gördüğüm kadarıyla. E, çok net bir biçimde e, işte başkaları olsa, başka futbolcular olsa büyük takımların cazibesine kapılarak evet olabilir şeklinde açık kapı bırakabilir, bırakır. Ama Alassane Ndao kesinlikle böyle yapmıyor ve diyor ki ben e, net bir biçimde hedefimi belirledim. Avrupa'da beş büyük ligden bir tanesine gideceğim Türkiye'den sonra diyor. Takdir etmek ve saygı duymak gerekir. Ama Galatasaray yöneticiler düzeyinde Abdurrahim Albayrak ve e, diğer yöneticiler düzeyinde Karagümrük'te bu konudaki görüşmelerini sürdürüyor. E, Fenerbahçe'de idari menajer Volkan Ballı e, sürekli Alassane'la ilgili bilgileri soruyor ve Alassane'ın transferinin olup olmayacağı ile ilgili çalışma yapıyor. Karagümrük'le bu konuda bağlantıda Fenerbahçe onu istiyor ve Abdullah Avcı, Alassane Ndao ve e, Biglia'yı e, biliyorsunuz Arjantin oyuncu sezon başında Karagümrük'e gelmişti. Biglia'yı ısrarla istiyor ve yöneticileri bu iki oyuncunun mutlaka alınması gerektiğini rapor etmiş. Bunu net bir biçimde öğrendim. Trabzonspor Biglia ve Alassane Ndao'yu istiyor ama her ikisini de transfer edebilmek zor. Biglia'yı niye istiyor? Çünkü oyunun merkezinde olacak ve oyunu kurabilecek beyin olarak düşünüyor Biglia'yı. Böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Halbuki oyuncu otuz beş otuz altı yaşında bildiğim kadarıyla yaşlı bir oyuncu ve kariyerinin son aşamasında ama Abdullah Avcı onu ısrarla istiyor ve tabii kanatta da oyun bilgisi yüksek, akıllı bir oyuncu, hızlı bir oyuncu Alassane Ndao'yu tercih ediyor. Ben Trabzonspor'un da bu transferleri gerçekleştirme imkanının çok zor olduğunu düşünüyorum. Takasla oyuncu transferine sıcak bakmıyor Karagümrük yönetimi. Özellikle Alassane için mutlaka para istiyor. Yani herhangi bir oyuncunun e, takasıyla bu işin çözülmesine sıcak bakmadıklarını biliyorum. Yurt dışından da teklifler alıyor doğal olarak oyuncu. Gelişmeler bu çerçevede seyrederken Berat'ın, Gençlerbirliği'nden Berat Ayberk'in de transferi söz konusu. Kendisiyle Cuma günü Radyospor'da özel bir söyleşi gerçekleştirdim ve Berat e, yurt dışında oynamayı hedef olarak kendisine belirlediğini, Gençlerbirliği'ni, ailesini ve Türkiye'yi, ülkemizi yurt dışında temsil etmek istediğini söylüyor. Lille onunla ilgileniyor olabilir mi? Burak Yılmaz, Mustafa Kapı, Yusuf Yazıcı, öncesinde Mehmet Zeki Çelik, bunların hepsinden memnun ve Türk pazarına ilgi gösteren bir takım olabilir mi? Olabilir. Yurt dışına gidebilir mi? Eğer Gençlerbirliği'nin istediği parayı verirlerse, ki Gençlerbirliği üç milyon eurodan aşağı bir bedelle satış istemiyor. Bu dönemde Avrupa'nın beş büyük liginde bile pek çok takım para vererek oyuncu almakta zorluk çekiyor ve yapamayacaklar bunu. Yani boştaki oyunculara yöneliyorlar. Bu durumda e, Lille üç milyon euroyu kabul eder mi? Ederse, vermeyi kabul eder mi? Ederse e, bu transferin olabileceğini düşünüyorum ama ben yine Gençlerbirliği ile e, Berat'a talip olan, başta Trabzonspor olmak üzere Galatasaray'ın da talip olduğundan bahsediliyor. Bilmiyorum doğru mudur, doğru olabilir. E, anlaşmak konusunda problem yaşayacaklarını, kolay bir anlaşmanın olmayacağını düşünüyorum. Gelişmeler e, bu şekilde seyrediyor. E, Berat'ın da gidecekse yurt dışına bir takıma gidebileceği kanaatindeyim. Şimdilik sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Gece yarısı itibariyle resmi transfer dönemi başlıyor. Bu transfer döneminde çok daha önemli, çok daha zengin içerikli e, ve sizleri şaşırtabilecek transfer haberleri duyuracağım kanaatindeyim. Çünkü e, her ne kadar e, pandemiden dolayı ekonomik olarak köşeye sıkışmış olsa da kulüpler, sadece Türkiye'de değil bütün dünyada böyle, özellikle de Avrupa'da çok ciddi bir darboğaz, ekonomik darboğaz yaşanıyor olsa bile hamle yapmak zorundalar. Gönderilecek, gidecek oyuncular var. Onların yerine gelecek oyuncular var. Hiç hesapta olmayan, ismi duyulmamış futbolcuların transferleri söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili edindiğimiz bilgileri peyderpey sizlerle paylaşacağız. Şimdilik veda ediyorum. Hoşçakalın.